Değerli izleyiciler, ekranlarınıza bir son dakika notu da yansıdı. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'den bir açıklama geldi. Hatırlayacaksınız, hafta sonunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni anayasa ile ilgili çok önemli açıklamaları olmuştu. Bahçeli'den de yeni anayasa ile ilgili bir açıklama gelmiş durumda. Türkiye'nin yeni bir anayasaya ihtiyacı olduğu açıktır dedi. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli yapmış olduğu açıklamada. O açıklamanın elbette devamı da var. Ekranlarınıza yansıtmaya devam edeceğiz ve az sonra detaylarını da yine arkadaşlarımızdan öğreneceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi Devlet Bahçeli yapmış olduğu açıklamada Türkiye'nin yeni bir anayasaya ihtiyacı olduğu açıktır ifadesini kullandı. Önümüzdeki süreçte yeni anayasa çalışmalarıyla birlikte Türkiye'nin yeni bir anayasaya kavuşması gündemde olabilecek. Elbette süreçte takip ediyor olacağız biz haberciler.